Dünya Ukrayna Savaşı ile birlikte yeni bir enerji krizine sürüklenirken Amerika Birleşik Devletleri'nde heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Birbiri ardına açıklamalar geliyor. Bilim insanlarının yaptığı son araştırma alternatif enerji kaynakları konusunda büyük umutlar verdi. 21. yüzyılın en etkileyici bilimsel başarılarından biri olarak tanımlanan füzyon enerjisi nedir? Neden çığır açıcı bir gelişme olarak görülüyor? Enerji sistemleri konusunda yetkin bir isimle konuşacağız. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa İlbaş hocamızla. Mustafa Hocam merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi efendim tabii anlamak lazım. Bu ne demek? Yani benim de anlayabileceğim, bizi izleyenlerin de anlayabileceği bir şekilde, çok da teknik olmayan bir şekilde ete kemiğe biraz büründürelim mi? Ne anlama geliyor bu? Laboratuvarda yapılan, gerçekleştirilen deney ve sonucu.
Evet, elbette. Şimdi laboratuvarda yapılan, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı'nda yapılan deneyin başarıyla sonuçlanması duyuruldu dün. Bunu da laboratuvar yetkilileri yaptılar ve Enerji Bakanlığı da bunu doğruladı. Şimdi burada bir hakikaten çok önemli bir başarıya imza atıldığını söyleyebilirim. Nedir bu nükleer füzyon? O da şudur. Nükleer fisyon dediğimiz, işte dünyada herkesin çok iyi duyduğu, bildiği, ülkemizde de yapımı devam eden nükleer reaktörlerde nükleer fisyon diyoruz. Yani atomun parçalandığı reaktörlerdir. Atom parçalandığı zaman da ciddi anlamda enerji açığa çıkmaktadır. Fakat buradaki olay ise tam tersine atomların birleşmesidir. Yani atom çekirdeklerinin çok hafif elementlerin, yani hidrojen, nükleer reaksiyonlarla birleşmesi ve daha ağır bir elemente dönüşmesidir. Yani helyum gibi. Ve bu esnada da çok büyük miktarda enerji, ki bu bildiğimiz geleneksel nükleer reaktörlere göre en az 4 ya da 10 kat daha büyük enerjinin açığa çıkması olayıdır. Yani bir kaynaşma, füzyon dediğimiz bir birleşme olayıdır. Diğer nükleer reaksiyonlar ise ayrışma, parçalanma olayıdır. Bunun tam tersidir. Aslında daha iyi anlaşılması için Yakup Bey, seyircilerimizin aslında bu reaksiyon güneşte ve diğer yıldızlarda her saniye, her milisaniye, her an gerçekleşen bir reaksiyondan söz ediyoruz. Her milisaniyede binlerce ton hidrojen çarpışıyor ve daha sonra da kaynaşıyor ve helyuma dönüşüyor güneşte.
Evet.
Ve buradan çok büyük miktarda ışık ve ısı açığa çıkıyor. O da işte güneş sistemimizde bizlere enerjinin kaynağı olarak geliyor. Yani kısacası nükleer füzyon budur ve buradaki laboratuvardaki peki başarı nedir derseniz hemen onu da söyleyelim.
Yani şöyle soralım isterseniz, önemli kılan ne?
Aslında bu alanda çok... Buyurun.
Yani bunu tarihi kılan şey nedir? Yani maliyet mi?
Aynen.
Yani enerjinin maliyeti mi? Sürekliliği mi? Temiz olması mı? Ya da hepsi beraber mi?
Evet, şimdi Kaan Bey, bir defa bu nükleer füzyon da başarı, bu laboratuvarın başarısı şudur. Verilen enerjiden daha fazla enerji alma başarısını gösterdiler. Aslında dünyanın birçok yerinde 30'a yakın proje çalışma devam ediyor. Bunlardan bir tanesi Avrupa'da devam ediyor, Fransa'da. Aslında bu projede şey de var, Amerika Birleşik Devletleri de var, Rusya, Çin, Japonya, İngiltere hepsi var. Bu proje orada devam ediyor. 20 milyar avroluk bir proje. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başarı 2,1 megajül enerji vermişler ve 2,5 megajüllük enerji almışlar. Yani verilen enerjiden daha fazla enerji almayı, %20 fazla enerji almayı başarmışlardır. Peki nükleer füzyonun üstün kılan nedir diğer nükleer reaktörlerden? Şudur. Daha fazla enerji elde ediyorsunuz. Biliyorsunuz diğer nükleer reaktörlerde bir takım riskler vardır. Yani radyoaktif atıklar problemi vardır. Çok ciddi anlamda radyoaktif atıklar çıkar ve bunlar da binlerce yıl, belki bazen de onlarca yıl, bazılarına göre değişebilir. Bu atıklar maalesef radyoaktif özelliklerini devam ettirirler ve bu nükleer reaktörlerde en çok tartışılan problemdir. Peki burada yok mu? İşte burada yok. Yani nükleer füzyon reaktörü gerçekleşirse bu takdirde çok az miktarda radyoaktif atık oluşacak ama hatta bunların da ömrü çok uzun değil, kısa olacak. Dolayısıyla bu anlamda nükleer anlamda da bir tehlike olmayacak. Başka bir üstünlüğü daha var gerçekleştiği zaman. O da şudur. Burada bildiğiniz gibi bir işler ters giderse nükleer reaktörlerde kaza olduğunda maalesef reaksiyon devam ediyor ve ölümcül sebeplere yol açıyor biliyorsunuz.
Evet.
Birçok dünyadaki nükleer santrallerde bunlar yaşandı. Buradaysa öyle bir şey yok. Sadece reaksiyon durduğunda ısı tepkime duruyor, reaksiyon duruyor ve ısı da aşağı çıkmıyor. Dolayısıyla ölümcül bir kazaya da yol açmıyor gibi üstünlükleri var. Ancak şunu da söylemek gerekir. Burada yapılan bir laboratuvar çalışmasıdır. Bilim adına çok önemli bir tarihi bir adımdır. Çok değerlidir ve ileriye dönük olarak da umut vaat etmekle birlikte kısa ve orta vadede bunun ticarileşmesi, insanlara enerji vermesi, enerji üretmesi de maalesef beklenmemektedir. Yani çok daha gidilecek yol vardır.
Var.
Bunu da söylemek lazım. Dolayısıyla bu buluşla beraber şöyle düşünülmesin. Yani ülkeler, devletler enerji politikalarını birdenbire değiştirecekler. İşte planlarını değiştirecekler, projeksiyonları değiştirecekler. Böyle bir şey olmayacak. Dolayısıyla planlar, projeler ve hatta enerji denklemi de yine aynen devam edecek. Fosil kaynaklar, işte doğalgaz vesaire, petrol yine önemini devam ettirecek kısa ve orta vadede.
Ama özellikle tabii ki temiz yanma teknolojilerine önem vermek gerekecek ve bunun devamında da yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla önem vermek gerekecek. Tabii ki küresel ısınma ve iklim değişikliği problemini aşmak için de karbon ekonomisinden hidrojen ekonomisine doğru yol almak gerekecek.
Evet.
Yani dünle bugün arasında çok şey değişmeyecek. Ama uzun vadede elbette ki bu buluşun, bu çalışmanın yansımaları olacaktır. Ama bunlar uzun vadede olacaktır.
Şimdilik bir umut ama önemli bir gelişme. Elbette çok önemli tarihi diyebiliyoruz. Diğer taraftan tabii güzel olan bilim insanlarının evreni taklit ederek, işte güneş dediniz mesela, güneşe öykünerek bunu gerçekleştiriyor olması. Zaten var olan bir şey bu kez insan eliyle yapma çabası. Şimdi tabii şunu da merak ediyoruz, izleyicilerimiz de merak ediyordur. Bazı ülkelerden bahsettiniz, devam eden çalışmalardan söz ettiniz. Bu teknolojide biz neredeyiz? Yani çalışmalarımız var mı? Hangi noktada?
Bu alanda, nükleer alanında çalışan çok değerli bilim insanları vardır ve nükleer alanda bilimsel çalışmalar dünyaya da katkı yapmıştır. Yani bugüne kadar Türkiye'de yapılan bilimsel çalışmalar. Ancak bu nükleer füzyon alanındaki çalışmalar tabii ki deneysel boyutta ya da bu uluslararası konsorsiyumlar içerisinde bulunarak yaptığımız bir çalışma henüz yoktur. Teorik anlamda çalışmalar vardır. Ama gönlümüz ister ki Türk bilim insanları da Türkiye'de işte bu uluslararası konsorsiyumlar içerisinde olarak mesela Avrupa'dakinde Güney Kore dahi vardır. Buralarda bulunmak suretiyle bu projeler içerisinde yer almak suretiyle bundan da geri kalmamamızda fayda vardır. Ama söylediğim gibi bu konuda ticarileşme konusunda daha uzun yıllar olmakla birlikte mesela İngiltere bir açıklama yapmıştır geçtiğimiz süre içerisinde.
Evet.
Bu dikkatlerden kaçmış olabilir. İngiltere Ticaret Bakanı Kaan Bey şöyle bir açıklama yaptı. Biz nükleer füzyon reaktörünü dünyada ilk yapacak ülke olacağız. Kendimize böyle bir hedef koyduk. Bunu da 2040 yılında Nottinghamshire bölgesindeki bir kömür santralinde, eski bir kömür santralini işte onun üzerine onu yıkarak, orayı temizleyerek burada inşa etmeyi planlıyoruz ve biz bunu 2040'ta tamamlamayı hedefliyoruz diye açıkladılar. Onlarda şöyle bir motivasyonları var. Dünyada nükleer fisyon reaktörünü, yani bugün dünyadaki 450 reaktörün çalışma prensibini ilk ticari reaktörü İngiltere yaptığı için bunu da biz, bu gururu da biz paylaşmak istiyoruz diye böyle bir hedef koydular.
Evet. Evet.
Ancak ben 2040 yılında bu hedef için gerçekleşmesi, yani ticarileşme boyutunun çok da mümkün olacağını düşünmüyorum.
Peki.
Ama en azından bir ülke böyle bir hedef koymuştur. Tabii bazıları 2050'yi söyleyebilir, bazıları 2100'e kadar bu iş gidebilir diyebilir. Dolayısıyla önümüzde demek ki böyle bir hedef olmalıdır.
Peki. Profesör Doktor Mustafa İlbaş Hocam, çok teşekkürler katkınız için ve bu meseleyi daha iyi anlamamızı sağladığınız için sağ olun.
Ben teşekkür İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.